Biraderler futbol oley! Biraderler futbol oley! Biraderler Futbol kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Trabzon'daki arkadaşlarımızla birlikte Fırat abi zaten daha önce de tanıyorsunuz. Bugün güzel bir futbol challenge yapalım dedik. Bugün altı kişiyiz. iki kişilik toplam üç takım olduk. Birinci takım ikisi, ikinci takım Fırat abiyle ben ve üçüncü takım Miraç ve kardeşi. Toplamda üç takımız. üç challenge yapacağız. Challenge'ları söylemiyorum. Birazdan videoda göreceksiniz. Bu oyunumuz ödül ve cezalı olacak. Sonuncu olan takım birinci olan takımı sırtında orta sahadan kaleye kadar taşıyacak.
Taşıyacaksınız. Muhtemelen sen beni taşırsın kanka.
Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk challenge'ımız penaltı challenge. Toplamda her takım on penaltı kullanacak. Hemen challenge'a geçelim. Bak makas yapıyoruz. Elenen ilk penaltıyı atar.
Altı abi ya.
İlk penaltı sende.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Açılışı yapacağız.
Ya!
Ya! Ben ben ben.
Ha, kağıt mı?
Kağıtla.
Makas.
Kağıt.
<laughs> Tamam, ikinci penaltıyı biz atıyoruz.
Biz
Alacağız.
kaç penaltı kanka?
Beşer tane herkes atıyor. Atamaz ki. Kale!
Be.
Bak onu alırdın ya. Ama iyi vurdu ya. Penaltısı iyiydi. Atamaz! Kaleye bak Bu kullanamıyordu ki.
Harika bir detay.
La penaltı atamaydı bu.
Ben ona verdim ayarını.
Zafer.
Zafer Üstün.
La oğlum bir köşe seç. Uç.
Beş. Bravo be! Bravo be!
Bir tane kaybeder.
Bravo!
Kale.
Bravo işte bu!
Olsun olsun, güzel güzel. Güzel güzel. Güzel.
Aferin aferin.
Alabilir miyim?
Bu var.
Vuruyor dışarı mı?
Beş.
Dışarı. Dışarı.
Üçte üç yapacaksın. Yerden yerden yavaş sakin.
Çok iyisin ya. Altı. Bravo be!
Çok iyisin. Çok komik sana bak. Komik oldu.
Hatta.
Bravo. Bravo.
On. Birinci Altını takımı onda beş yaptı. Şimdi ikinci takım olarak benle Fırat abi geliyor. Fırat abi oley! Fırat abi oley!
Kaleyi kale. Kaleci.
Az önce dedi ki bravo be!
Dışarı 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 dışarı.
Bravo! Bir demir geldi Fırat abiden.
Yapma
Çok
Dışarı vuruyor.
yapamayacak, sinirlendi.
odakladı. Fırat abi! Müthiş bir vuruş. Fırat abi! Bravo be!
Yes! Yes!
Bravo be!
Yes! Süper.
Ve oraya boş bırakıyor.
Dışarı dışarı dışarı.
Bu
<laughs> Artistiye yer yok. Artistiye yer yok.
abi geliyor.
Yeter Fırat abi yaptı bir tane.
Müthiş bir gol.
Gelme.
Bu kadar numara yeter.
Beşte üç. Bravo be.
Bu kadar numara yeter de.
Güzel. Beşte üç.
Beş üç. İki ya.
Beş dakika bu, bu olmaz. Bu ne?
Ama kanka iz düşüm olarak şey.
Bunu hakem kabul
Geri al, geri al. Tamam
Ama
etmez
hadi doğru.
bak
abi.
Olmaz olmaz.
topun topun iz düşüm.
Samet.
Buraya oturacak.
Bravo be.
Aa, yes! İşte bu. <laughs>
Ya dışarı mı yoksa?
Bravo! Bravo! Ama onu nasıl kurtarıyor ya?
Uğurcan.
Akşama kadar çalışıyorsun. Akşama kadar. Ama abi bunu nasıl kurtardı? Ayağını kaleci gibi kurtarmadı.
Samet anlat anlat dinliyorum.
Şerefsizim.
Dışarı git.
Yes! Haydi kale! Yes! Ben onda altı yaptık, şu an lideriz.
Abi Ronaldo'yu rahat bıraktı Samet abi lütfen.
Uh, nasıl?
Altı.
Fırat abiyle onda altı yaptık, şu an lideriz.
Çok güzel penaltıydı be.
Sakin, sakin, relax.
Kalede kaleci yok lan.
Kaleci hemen kaçıyor bu. Kaleci çok gol atar.
Ya git Allah aşkına, ben olsam orada en az üç tane tutmuştum ya.
Kaleci niye değişti? Ya.
Bravo, aynen.
Ya Samet abi al onu be.
Dörtte dört, dörtte dört. Son penaltıyı şeye geçebilir mi?
Ben atayım.
Geçsin, geçsin. Sen atmayacaksın. Kaleye. Kaleye geçsin.
Tamam ben geçeyim şey.
Abi Samet. yirmi üç Nisan'da bir günlüğüne geçerler ya kaleye. Kanka bir günlüğüne seni kaleci, bir gollüğüne seni kaleci yapacağım.
Aaaa! Fırat Başkan! Aaaa!
Az boyun olsa var ya.
Atlarım tabii. Ya yukarıdan atarsa da yerim. Ama yanlarda yakalarım yani.
Arkadaşlar şu anda ikinci challenge'dayız. İkinci challenge'ımız orta sahadan gol atmaya çalışacağız. Kaleci var ama kaleci ceza sahasının yayında duruyor arkadaşlar. Yaydan içeri girmesi yasak. Herkes beş şut çekecek. Takımlar toplamda on şut. Başlayalım.
Güzel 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 güzel. Güzel.
Aha. Pası aldı. Yes! Evet.
Vay.
Attın! Bravo sana! Direğe vurdu.
Vurdu. Vurdu. Evet.
Oo.
Bravo be.
Orta sahaya getiremiyor diyorum da sana. Yayı getirsin tamam, atı sayacağım.
Evet, döner. Nasıl vurdun ona ya? Döner, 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 döner. Gol be! Fırat abi be! İşte budur.
Ahmet atar herhalde.
Yes! Yes! <laughs> Hadi be, oraya gitti.
Of of o da gol. Gol gol.
Yes!
Oley be, mükemmel.
Direkt kale içine mi? Hadi be, o tarafa. Hadi be! Ama bileğim burktu. Hadi be!
Arkadaşlar bir şey söylemişlerdi ya. Neydi o?
At bakalım kaç tane atacaksın öyle hadi. Oley hadi.
Şova döktü işi ya.
Ha, oh. İki fark, iki fark kapanır bir dahaki challenge'da.
Çık. Son.
Oh!
Oh be.
İşte bu! İşte bu!
İki tane attım. Konuşma, boş konuşma.
Vallahi bir tane daha atacağım.
Düz dur. Fazla açılma.
Oh be! O ne lan?
O ne ya?
Dibine doğru, dibine.
O ne ya? O ne ya?
Ta bildiğin gibi.
Aha, ya. Tamam.
Mükemmel.
Bir gol fark iyi. İki farkı bire indirdik abi.
He.
İyi. Evet.
Taktikleri Miraç Bey veriyor.
He?
Dibine vur. Son iki.
Hadi oğlum. Hadi.
At, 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 at.
Tamam. Yes! Yes! Bravo. Bir gol iyi ya, bir gol iyi. Şimdi şut challenge'dayız arkadaşlar. Herkes beşer şut çekecek ve birinci, ikinci, üçüncü belli olacak. Hadi bakalım. Hmm.
Bravo kale. Bravo.
Bravo. Çok sert gitti lan. Oo.
Oo. Oo, iyi.
Ve köşeye.
Hep aynı yere attım.
Fırat abi oley! Fırat abi oley! Oo!
Kale!
Lan ne vuruyor ama ya?
Ama şut güzel, şut güzel.
Çok güzeldi ya. Abi geliyor.
Kanka sen daha önce top oynamış mıydın ya?
Fırat abi. Oo!
Ha bitti daha beşte bir. Bir tane atacağını söylemiştim zaten.
Gel lan buraya. Koçum benim be. Fırat sırada sırada.
Biz de atacağız, biz de atacağız, biz de atacağız.
Nasıl yapalım? Geç mi? Oo, harika be. Ah!
Son derece konsantreyim be.
Oley be! Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Güzel, güzel, güzel.
Oley be! Mükemmel, mükemmel. Kardeşim.
Alamaz kaleci.
Mükemmel.
<laughs>
Oo, ya
Bu da güzeldi.
Bu bize yeter. Mehmet bu bize yeter.
O da çok iyi. Bir tane de atabileceğim gibi gelmiyor. Wow, iyi iyi. Güzel. Mükemmel ama yandan dışarı. <laughs>
Ha, hep oraya gidiyor ya.
Ama öyle oluyor da. O da iyiydi ama dörtte sıfır. O da güzel. O da güzel ama kalesiymiş ya.
İyi ya.
<laughs>
Mehmet. Kaçtan atacağız? Kurtardın. Harbiden iyi kurtardın.
Oley! Oley!
Havadan bir tane atamadık ya.
Gözüküyor mu?
Şansa bak. Gözükmedim de.
Hem kalede hem şutta. İyiyiz.
İyi.
İyiyiz. Oo.
Aa!
Bu da iyiydi. Oo. Oo.
Ya! Bu ne ya?
Ana!
Ah!
Ne yapacağız?
Beşte sıfır sen yaptın.
Bak ne yapacağız.
Ama o tarafta sıfır attın.
Oo! Oo!
on bir on.
Fırat. Oy!
Bravo be kale. Bravo be kale.
Abi nasıl kurtardı onu ya?
Aferin dediğim gibi, dediğim gibi. Oraya atma şansı yok zaten.
Evet.
Bravo be kale.
Oo!
Bravo be kale.
Ya nasıl kurtardı onu?
Ha, beşte sıfır mı?
Ne şöyle bitirelim.
Ama ters taraf kardeşim.
Bakacağız testine.
Siz şu anda kaybettiniz.
Bakacağız.
Yeniden sizdiniz, oynadınız.
O bitti.
Öyle bir şey yok.
Samet'e bağlı. Samet'e bağlı.
Hadi oradan hadi.
Bravo be. Bravo be kale.
Ana.
İyi kurtardı.
Yerden.
Bravo.
Hadi.
Oo!
Ama yemedim.
Yes!
Harika ama mükemmel.
Yes!
En azından bir tane. Evet, beş gol atmalarınız lazım. Beş gol.
Çok zor bir şey.
Zor bir şey değil tabii ya. Bence de.
Çok zor bir şey değil benim için.
Bir de sıfır. Mükemmel. Hadi kanka. Oo, bu iyiydi, bu güzeldi.
Ha. Bravo. Ben dışarı.
Ama senin gibi bir kaleci bunu yememeliydi. Dörtte bir.
Bir tane atmam lazım be.
Bir tane. Tabii be.
Gel abi kamerayı kapat.
Ama oldu mu şimdi?
Evet aynı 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 bozma.
Kaleci. Evet be. <laughs> Yine galip biziz yani burada değil mi? Öyle mi oluyor?
Yo, atarsa beraber oluyor.
Atarsa beraberim. Hadi bir tane daha şansı olsun hadi.
İşte budur be! İşte budur! Ah!
Ne oldu?
Ne diyorsun kanka?
Samet sana dua etsin.
He.
Yok ya.
Beşte sıfır yapmış, beşte bir yapmış.
Nerede yaptım? Beşte iki orada, beşte bir burada.
Haydi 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 haydi.
Sizden fazla yaptım.
Şampiyonuz! Biraderler futbolu! Oley! Biraderler futbolu! Oley! Ah!
Oo.
Ya ya o bir.
Fırat abi kahvede sınırsız çay alırım ben anlamam.
O bir, iki, üç, oley!
Hadi bakalım hadi.
Oley!
Öyle.
Oley! Oley! Oley!
Çek oğlum bir tane
La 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 la.
Boğdurmayın boğdur.
Otura. Biraderler futbolu oley!
Geliyor adam geliyor.
Biraderler futbolu.
Geliyor abi. Gol!
İşte budur be! İşte budur arkadaşlar.
Yine galip geldik ya. Ya gelenimiz yok.
Harika, eğlenceli bir videoydu. Galip olduğumuz için çok mutluyuz.
Evet.
Biz çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. <laughs> Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biraderler futbolu. Biraderler futbolu.